Yurt içi sürekli görev yolluğunun M S V iki sisteminden ödeme işlemini yapacağız. İl dışıyla, mazeretle, il içiyle yolluk bildirgesi düzenleyen öğretmenin M S V iki sisteminden bu yolluk tutarının ödeme işlemlerine bakacağız. Öncelikle M S V iki sisteminde ödeme emri belgesinde hangi ekleri ekleyeceğiz, hangilerini taramamız gerekiyor onlara bir bakalım. sekiz tane evrak taradım ben. Bunlar ne? Bir. Personel nakil bildirimi, atama kararnamesi, sürekli görev yolluğu bildirgesi, yolluk talep dilekçesi, Karayolları Genel Müdürlüğü mesafe sayfası, kilometre hesabı, otobüs ücreti ve İ B A N beyan dilekçesi, ikametgah öğretmen E-Devlet'te indirecek, görevden ayrılma yazısı, ilçeye yazdığımız yazı. Bunların hepsini ben imza mühürleri yapıldı ve taradık. Personel nakil bildirimi zaten hazırladık. İlçeye gitti. İlçe ve Mal Müdürlüğü imzala, imzalayıp mühürleri yaptı. Bunları taradık. Şimdi burada bir şu sürekli görev yoluna bir bakalım. Ee, ondan sonra M S V iki sistemine ödemeye geçeceğiz. Ee, şimdi yolluk bildiriminden daha önce bir video çekmiştik. Yine ufak bir değineyim ben. Ee, buradaki iki bin yirmi üç gündelikleri önemli. Her yıl Ocak ayında güncelleniyor. Ee, siz yaptığınız yılın Ocak ayında internette araştırırsanız bunu bulursunuz. Derecesi e, bir dört olanların iki yüz üç lira, beş on beş arası olanlar iki yüz lira, ek göstergesi üç bin altı yüz olanlar iki yüz on iki lira. Mesela öğretmenimizin derecesi altın üçü olsun. Altın üçü ise burada günlük Y M I'si iki yüz lira. iki yüz lirayı buraya yazdık. Buraya yazınca zaten otomatik olarak attı. Buraya nereden nereye gittiğini yazıyoruz. Tayin nereden nereye çıktığını yazıyoruz. Öğretmen adını yazdık buraya. Ee, burada kendisi için Y M iki yüz yazdık. Buraya geldi zaten. Ee, sabit tutar dediği, e, sabit tutar Y M'nin yirmi katı. Otomatik kendi atıyor zaten. Y M ne kadarsa e, yirmi katı dört bin lira. Kendi hesapladı. Mesafe, hatırlayın anlatmıştık daha önceki videoda. Artık otogara gitmek yok. Oradan herhangi bir yere kalmaya gerek yok. Karayolları Genel Müdürlüğü'nün e, sitesine girdiğimizde burada nereden nereye? Eskişehir'den, Beylikova'dan İstanbul'a tayinimiz çıktı diyelim. İstanbul, Başakşehir. Hesapla dediğimizde bakın mesafe dört yüz on üç kilometre diyor. Bunu C T R L P yapıp C T R L P yapıp bunu e, buradan ayarlarsınız. Yatay yaparsınız. Bir sayfa yaparsınız. E, bunu yazdır deyip aslı gibidir. İmza mühür yapacaksınız. Bunu da ekliyoruz yolluğa. Kilometre dört yüz on üç kilometre. Bunu kapatabiliriz. Buraya dört yüz on üç kilometreyi yazdık. Buralar sabit zaten. Kendisi bize tutarı yazdı. Sadece kendisine yapıyorsak bu şekil e, ve tam yatacaksa tam. Eşine yapıldıysa burada yarım seçersiniz. Bakın kendisi yarım yapıyor zaten. Ama e, öyle bir durum yoksa şurayı tam seçersiniz. E, eşi de varsa burada ismini yazarsınız. Eşi diye gün sayısı bir. Yine yevmiyemiz kendisi neyse aynısı iki yüz lira. Çarpıyor zaten. bir çarpı iki yüz. Tekrar burası iki yüz olması lazım.
Ee, yine otomobille otobüs ücreti. E, otobüs ücretine gelelim. Otobüs ücreti şöyle bir beyan dilekçemiz var. Ee, şöyle bir tekrardan otogara gitmeye gerek yok. E, bu beyan dilekçesi yeterli. Ama beyan dilekçesinde şunu yapacağız. E, şimdi ne kadarmış? Otobüs ücreti dört yüz T L olduğunu beyan ederim diyor öğretmenimiz. Söz konusu taşıt ücretleriyle ilgili olarak altmış iki kırk beş sayılı Harcırah Kanunu'nun altıncı ve altmışıncı maddelerine göre sorumluluğun tarafıma ait olduğunu taahhüt eder. Yolluk ücretimin yapılmasını diye ve altta da I B A N'ını ekliyor. Hem yatacak I B A N da bu dilekçede olmuş oluyor hem de otobüs ücreti olmuş oluyor. Ee, okul müdür, e, okul idaresi öğretmenle beraber şu meşhur bilet satan siteler var. Oraya yazıp o sitele oradaki otobüs fiyatlarından en uygun, ilçede otobüs e, geçmiyorsa şehir merkezine yazıp en uygun otobüs ücreti fiyatını ne kadarsa Mal Müdürlüğü bunu istiyor. E, o tutarı buraya beraber belirleyip öğretmen imza atıp bu dilekçeyi de bize veriyor. Otobüs ücretini de buraya bakarak yazıyoruz. E, dört yüz lira otobüs ücretini yazdık. Herkes için aynı. Buradaki sabit unsur e, kişinin eşi ve çocukları için varsa eğer yarısı. Burası dört bin ise burası iki bin olacak. Şuraya attı zaten. Toplam brüt tutarımız on bir bin üç yüz otuz. Çocuk varsa çocuğu da yazarsınız. Yine buralar aynı olacak. Otobüs ücreti aynı olacak. Yine dört binin yarısı olacak eşi ve çocukları için. Buraya iki bin eklersiniz çocuk için. Ee, ve toplam brüt tutar çıkmış oluyor. Ne kadarmış? Eş ve kendi eş ve çocuk için on üç bin üç yüz otuz lira brüt. Damga vergisini kestik. Net buraya hesaplanmış oldu. Bunu yazdırdığımızda zaten sadece burayı yazdıracak. Bakın şöyle yazdır dediğimizde sadece gerekli sayfayı bize yazdırmış olacak. Bundan da yaptık, hazırladık. İmzamızı attık. Bunu da bunu da taradık. Ee, bunu da taradık. Daha sonra sürekli görev yolluğumuz da hazır. Yolluk talep dilekçesi. Yolluk talep dilekçesi, bunu internette bulabilirsiniz. Ee, yolluğu talep etmesi gerekiyor bizden yapılmasını. Şöyle bir şablonumuz var. Burada doldurulması gereken alanlar var. Burada diyor ki yetkililer tarafından yapılacak olan incelemelerde beyanımın aksine bir durum ortaya çıkarsa, tarafıma fazladan veya haksız ödeme yapıldığı tespit edilirse, tarafıma haksız olarak veya fazladan ödenen meblağı bir ay içerisinde iade etmeyi, iade etmediğim takdirde hakkımda yapılacak her türlü idari ve cezai işlemleri kabul etme beyan ve taahhüt ederim diye yazıyor. Ekine yolluk bildirimi, nakil bildirimi, kararname, öğretmen e-devletten ikametgah çıkartıyor, Karayolları Genel Müdürlüğü sayfası ve otobüs ücreti I B A N beyan dilekçesini ekliyoruz.
Ve toplam sekiz adet yazı oluyor. Bunları taradık. Şimdi ödeme sistemine geçelim. M Y S V iki sistemine gerçekleştirme görevlisi olarak giriş yaptık. Sol taraftan harcama işlemleri, buradan harcama işlemleri, harcama ekle, ödeme kaynak türü merkezi yönetim. İşin adı yurt içi sürekli görev yolluğu. Bunu yapıştırdık. İşin tanımı aynısı. Açıklama kısmına aynısını yapıştıralım. Başına da öğretmenin adını soyadını yazalım. Kime yolluk hazırlıyorsak onun adı soyadı. Harcama türü yolluk. Harcama alt türü yurt içi sürekli görev yolluğu talimatlı. Talimatlı ve talimatsız var. Harcama talimatından bahsediyor. E, mal müdürlükleri talimatlı istiyor. E, yurt içi sürekli görev yolluğu talimatlı. Program türü, alt program türü. Siz burada kendinize uygun okulunuzun uygun e, genel müdürlüğünü seçersiniz. Eğitim öğretim hizmetleri faaliyet türü, alt faaliyet türü, bizimki din öğretimi. Bütçe ödenek kısmı kendisi otomatik geliyor zaten. Bütçe tertibi sıfır üç sıfır üç yirmi. Ee, bakın sıfır üç sıfır üç yirmi sürekli görev yollukları, yirmi nokta sıfır bir yurt içi sürekli görev yollukları, sıfır iki yurt dışı. Biz yurt içi yapacağız. Burada tamam. Harcama bilgi girişini kapatabiliriz. Harcama bilgileri miktar bir birim adet seçebiliriz. Yaklaşık maliyet brüt tutar. Ee, yani biz yolluk hesaplarken bizim yolluk bildirgemizde şurada açalım. Brüt tutarımız ne kadardı? Bakın sekiz bin yedi yüz otuz lira. Brüt tutarımızı yazalım. sekiz bin yedi yüz otuz lira. Gerekçe gerekçe kısmına e, gerekçe kısmına altmış iki kırk beş sayılı Harcırah Kanunu yazdık. Kopyalıyoruz bunu. Hukuki dayanağı da aynısını yapıştırabiliriz. Burada başka bir şey yapmamıza gerek yok. Onaya ekleyecek belge, burada herhangi bir belge eklemeyeceğiz. Belgeleri ödeme belgesine ekleyeceğiz. Harcama ekle diyebiliriz. Açılan sayfada sorgula diyoruz. En üstte harcamamızı seçtik. İşlemler. İkinci sırada harcama yetkisi onayına gönder diyoruz. Başka bir tarayıcıdan e, tarayıcımı kapattım. Hemen açayım, başka bir tarayıcıdan harcama talimatı olarak giriş yapacağım. Başka bir tarayıcıdan harcama talimatı olarak giriş yaptım. Sol taraftan harcama yetkisi olarak pardon harcama yetkisi olarak giriş yaptım. Sol taraftan harcama işlemleri açılan sayfadan sorgula. En üstte geldi. Sağ taraftan seçtim işlemler. En altta onayla diyorum.
Onaylama işlemi başarılı. Tekrardan M S V K sistemine gerçekleştirme görevlisi olarak giriş yaptım. Buradan harcama işlemleri, sorgula, en üstte e, işlemler diyoruz. En altta ödeme talebi oluştur diyorum. E-belge seçmeden ödeme talebi oluştur. Ödeme talebi oluşturuldu. O zaman ödeme işlemlerine geçebilirim. Sol tarafta ödeme işlemleri. Buradan ödeme talebi işlemleri. Sorgula diyorum. Bakın buraya geldi. Seçtim. Ödeme emri oluştur diyorum. Ödeme belgesi giriş kısmından buradan hazine üzerinden yurt içi hesabı ödeme diyorum. Burayı kapatabilirim artık. Ödeme emri detay kısmına geldim. Burada yurt içi sürekli görev yolluğu talimatı seçildi zaten. Hak sahibi bilgiler kısmına ekle diyorum. Öğretmenin T C'sini kopyaladım. Buradan aratıyorum. Öğretmenimiz çıktı. I B A N'ı çıkmadı daha önce giriş yapmadığımız için. E, I B A N'ı manuel olarak kopyalıyorum. Yapıştır dedim. Enter dediğimde I B A N eklenmiş oldu. Burada ödeme kalem türü yurt içi görev, görev yollukları seçili. Bütçe tertibi yirmi sıfır bir. Hatırlayın sıfır bir yurt içiydi. Kendi geldi zaten. Seçtik. Deprem harcaması mı? Hayır. Brüt tutar. Bakın yolluktaki şu sekiz bin yedi yüz otuz brüt tutar. Yazıyorum. Brütü yazdık. Buradan kesinti yapacağız. Ekle dedik. Kesinti türü vergi. Kesinti alt türü damga vergisi, maaş, ücret ve benzeri her ne adlı olursa olsun hizmet karşı yapılan ödemeler avans dahili. Seçtim. Buradan hesapla diyorum. Buradan fatura türü ne yazmıştık? sekiz bin yedi yüz otuz. sekiz bin yedi yüz otuz dedik. Damga vergisi oranı sıfır dedi, sıfır dedik. E, personelden binde yedi nokta elli dokuz seçiliyor. Damga vergisi oranı seçtik. altmış altı nokta yirmi altı. Damga vergimizi kesti. Kaydet dedik. Hesapladı. altmış altı nokta yirmi altı. Bakın bizimki de hesaplamıştı. Burası tamam. Artık ödeme emri eklerine geçebiliriz. Ödeme emri detay kısmı tamam. Kişiyi seçtik. E, tutara girdik. Damga vergisini kestik. Kapattık. Ödeme emri eklerine geldik. Biz kaç tane e, tarama yapmıştık? Toplam sekiz adet evrak taradık. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Bunları teker teker ekleyeceğiz buraya. Doküman türü diğer belgeler. Dosya sıkıştırma yok diyelim. Seçtik. Açılıyor sayfamız. Şurada tarananlarda yolluk, personel nakil bildirimi. Hatta şunu kopyalayayım, yapıştırırım. Personel nakil bildirimi seçtim. Aç dedim. Açıklama kısmını yapıştırdım. Düzenleme türü bugünü seçtim. İlki tamam. Sırayla teker teker bunların hepsini yükleyeyim ben.
Mühür ve imzası yapılan ve taradığım evrakların hepsini yükledim. Personel nakil bildirimi, atama kararnamesi, sürekli görev yolluğu bildirgesi, yolluk talep dilekçesi, Karayolları Genel Müdürlüğü mesafe sayfası, otobüs ücreti ve İ B A N beyan dilekçesi, ikametgah ve ilçeye yazdığımız e, görevden ayrılma yazısı. Hepsi sekiz evrağımız ekli. Ödeme emeklerini kapatıyoruz. Kaydediyoruz artık. Yüklediğimiz sekiz evrağı da şu an sisteme kaydediyor. Kayıt işlemi başarılı. Ödeme ve belgesi eklendi. E, aynı sayfada sorgula diyorum. En üstteki seçiyorum. İşlemler. Burada ikinci sırada harcama yetkisi onayına gönder diyorum. Başka bir tarayıcıdan M S V iki sistemine harcama yetkisi olarak giriş yaptım. Ödeme işlemleri. Buradan açılan sayfadan sorgula diyorum. Bakın en üstte geldi. E-imzam takılı. İşlemler en altta elektronik imza ile onayla ve muhasebeye gönder. Onayla. Buradan imzala diyorum. İmza at. Onaylıyor musunuz? Evet. İşlem başarılı. Otomatik olarak bizi bu sayfaya attı. Bakın sorgula dediğimizde yaptığımız işlem muhasebeye göndermek için sıra bekliyor diyor. Bu ilerleyen zamanda alttaki gibi büyük ihtimal ödeme tamamlandı diyecektir. Yapacağımız işlemler bu kadar.